Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, telefondan FIFA iki bin yirmi iki oynuyorum. E, nasıl oynayacağım? E, bu PlayStation'ın biliyorsunuz ki Remote Play uygulaması var. Oradan oynayacağım. E, bu da işte şey, böyle ışığı keselim. Telefondan oynuyorum. Kesinlikle kol yok. Kolumun hatta direkt kapalı, böyle direkt göstereyim size. E, ben şöyle birazcık parlaklığımı açabilir miyim? Teşekkürler. Fenerbahçe Galatasaray derbisi yapacağız. İlk defa telefondan e, böyle oynayacağım. Heyecanlıyım açıkça söylemek gerekirse. Şimdi yani kontroller zor olacak. Ondan dolayı çok heyecanlıyım. Hocam şunu bir şöyle değiştirebilir miyiz? Şut çekmek falan gerçekten zor olacak. Ee, evet, maçımıza başlayalım. Daha çok bu tarz oyunlar istiyorsanız, e, yani daha çok bu tarz böyle telefondan PlayStation oyunları oynamamı istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Ee, Apex Legends mobil videoları da gelecek. Ee, evet, şurayı açmamız gerekiyor ama. Ee, Apex Legends mobil videoları da gelecek. Onları da tam gaz devam edeceğiz. Uncharted serimize başlayacağız. Ee, Mount and Blade serimiz devam edecek. Ve evet, Fenerbahçe Galatasaray mücadelesi. Şuradan televizyonun sesini bir kısalım. Evet. Yani oyun şu anlık akıcı. Ama telefondan oynuyoruz. Evet, şu an adam nasıl değişiyor lan? Evet, dur. Dur, ayarlar yapmam gerekiyor. Hemen settings. Ee, tamam. R iki. Koşuyu ayarla R bire. Tamam. Tamam. Ya bu tarz böyle yerlerde akıcı oluyor ama maç içinde bakalım ne yapacağız. Adam neyle değişiyordu ya? Ha, L bir, tamam. Evet, Ferdi yerde kaldı. Yani zor. Çok zor. Ya şut fake yapayım dedim. Hani normalde böyle yapıyoruz ya. Tık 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 tık. Onu yapmaya çalıştım ama burada olmadı. Ee, L bir. Allah'ım çok zor. Evet, Attila Szalai. Bu arada şunu bir çek şuraya. Lan oğlum. Evet, Miyazais. Koşu yok. Hiç yok koşu. Yani koşamıyorum. Ne bir koşu var ne de bir adam değiştirebiliyorum. Çok çok zor. Ee, ya da elinizin gerçekten çok ama çok fazla alışması gerekiyor.
Evet.
Seyircilerimizin dikkatine. Lütfen merdiven üstünde oturmayınız.
Yani abo diyorduk.
Teşekkürler.
Bir şut Altay. Peki şunu şöyle ayarlasam. Şu e, atak olayını kontroller şu an gerçekten çok zorluyor. E, şu şeyi ayarlayacağım sadece. Bu kontrol ettiğim şey, şunu alacağım. Taktikle oyuncu değişikliklerini yer, yer değiştirelim. E, direkt yani şunlarla oynayacağım. Şöyle şık. Şunlarla oynayacağım direkt. Evet. Biraz zor olacak ama. Gomis, Ferdi, Altay. Vallahi çok zor. Yemin ederim çok zor. Hayatımda ben daha bu kadar kötü FIFA oynamadım. Lan pas ver. Tamam. Koşuya şimdilik gerek yok. Tamam mı? Biz pas yapalım yeter. Gustavo yürü. Bu arada başka e, hangi oyunu böyle oynamamı istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Mount and Blade Warband oynanabilir. Minje aman. Evet, Osayi Samuel. Değiş artık adamı. Oğlum neler oluyor ya. Minje. Kim Minje'ye gidiyor? Minje. Maçın zaten ilk yarısını oynayacağım. Başka bir yere oynamayacağım. Ee, evet işte internet sıkıntılı olduğu zamanlar böyle şeyler olabiliyor. Böyle hafif görüntü gitmeleri falan. Evet mesela oyun dondu. Ondan iyi bir internete sahip olmamız gerekiyor. E, videoyu çok uzun tutmayacağım çünkü şey e, sadece maçı ilk yarısını oynayacağım. Sonrasını bırakacağım. Çünkü bu böyle harbiden oynanmıyor. Kontrolleri bir kere bir kere çok zor. Şey kolay. Ee, yürüyeceksin işte, pas vereceksin falan filan. Onlar kolay da. Koşu yok. Adam değiştiremiyorsun. Koşu mu yapayım? Adam mı değiştireyim? Şut mu çekeyim? Ne yapayım yani? Evet, Gomis. Altay. Şu an en fazla onların kalesine hiç gidemedik herhalde. Serdar abim L bir artı üçgen. Baksana yarım saatte yapıyor. Evet Gomis. Bafetimbi Gomis. Aman aman Minje. Aman Minje. Altay Bayındır olmasa var ya, yemin ederim ölmüştük, bitmiştik, yok olmuştuk. Yani aslında mobilden PlayStation koluyla oynasanız şu görüntü gayet iyi bir görüntü.
Hocam offside yok mu hocam? Evet. Golü yedik. Altay bunu içine aldı. Gomis de her zamanki sevincini yapıyor zaten. Tek umudum bir tane gol atabilmek. İnşallah. Ya ben neden gol atamadım anladım. Bizim mister Asist'imiz yok. Mesut Özil'imiz yok. Kadro dışı değil mi? Doğru. Ya burada taktik şey. X'e basılı tutacaksın. Adam üstüne koşacak. Evet. Minje iyi kurtarış. Yani oyun buradan böyle gözüküyor. Gayet akıcı, iyi, güzel. Şöyle göstereyim. Göründü mü? Şunu şöyle alalım. Evet, Gomis'in kafası. Vur oğlum. Tamam, kontrataktan bir şey alabilir. Kontratağa çıkalım şimdi. Altay bravo. Aha. Vallahi Rossi gidiyor. Haydi oğlum Rossi. Gol atarsak video biter. Gol atarsak video biter. Ah be Taylan be. Şerefsiz Taylan. Pardon. Küfür etmeyecektik. Küfür değil aslında. Şerefsizlik gayet normal bir. Kiminje. Öf. L bir artı üçgen denedik. E şey, alışık olmadığımdan dolayı mesela hafif altına basıyorum mesela tuşun. Ondan sonra Kerem Aktürkoğlu, Minje, şimdi topu diktik. Aslında şu kontrolleri bir tık daha aşağı alsalarmış bence bu iş olabilirmiş. En azından bu oyunda sıkıntı oluyor. Evet, maçın ilk yarısı bitti ve video da bitti. Maalesef ilk yarıyı kaybettik ama maçı daha kaybetmiş durumda değiliz. Ee, size oyunun buradan ve televizyondan nasıl gözüktüğünü göstereceğim. Buradan eğer internetiniz iyiyse gayet güzel. Dur hemen başlayayım. Hatta direkt bir, bir tane atağa çıkalım. Evet, buradan eğer oyununuz akıcıysa ve güzel oluyorsa sadece şu tuşlar sıkıntılı olabilir. Yani oynama bakımından, ama yine PlayStation kolunuz varsa, eğer telefonunuza da e, bağlanıyorsa telefonunuza bağlayıp buradan internetiniz de iyiyse akıcı bir şekilde oynayabilirsiniz. E, aynı şekilde oyunun televizyon versiyonu da bu şekilde. Yani televizyondan da böyle akıyor. Çok bir fark var ama yok gibi de. Evet, bir döndürme yaşadık. Evet, olay bu.
Yani mesela şu an hata korner kullanacak mesela. X'e böyle tıklıyorsunuz. Yani bir beş dakika daha oynayalım. O zaman iki dakika daha. Son atak. Eğer internetiniz iyiyse yani oynayabilirsiniz. Bilgisayardan mesela bağlayıp oradan LAN kablosuyla rahat bir şekilde halledebilirsiniz. Ama tabii ki de televizyonunuz varsa direkt H D M I kablosuyla ya da bilgisayarınızda H D M I kablosu varsa direkt oradan H D M I ile bağlayıp normal kolunuzda adam gibi oynayın işte. Daha ne yapın? Yani ne gerek var telefona? Aha Rossi. Bu son atak. Yani şey, kaleye bir gidelim. Ya bağımlılık yaptı. Yemin ederim bağımlılık yaptı. Dediğim gibi bu tuşlar bir tık daha böyle, yani mesela burada direkt hani eliniz şeye gidiyor ya, direkt R bire L bire falan gidiyor ya, buraya alışmışsın. Burada da aynı şekilde şeye gitmiyor mesela. Burada L bire R iki ya da R iki L bire gitmiyor. Ondan dolayı bir sıkıntı yaşıyorsun. Onları da halledebilirsen, yani ona alışırsan oynarsın yani çok rahat. Ee, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, başka hangi oyunların gelmesini istiyorsanız böyle oynamak, böyle oynayacağım. Mesela ne olabilir? Mount and Blade Warband olabilir, Uncharted olabilir. Sonra G T A beş olabilir mesela. Bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee, hoşça kalın. Bay bay.